Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci Köktürk Devleti yani Kutluk Devleti'nden bahsedeceğiz. Birinci Köktürk Devleti'nden bahsettik biliyorsunuz. Birinci Köktürk Devleti Çin egemenliğine girmişti ve Çin esareti altında yaşamaktaydı. Türkler bu Çin esaretinden kurtulmak için ilk önce Kürşat ayaklanmasını başlatıyorlar. Kürşat ve beraberindekiler Çin sarayını basıyor. Ancak Çinlerin güçlü bir orduya sahip olması nedeniyle Kürşat geri çekilmek zorunda kalıyor ve öldürülüyor. Başarısız bir ayaklanma olsa da en azından Türklerin ayaklanması gerektiğine öncülük ettiği için önem arz ediyor. Kürşat'tan sonra Kutluk İlteriş Kağan da bir ayaklanma başlatacak ve bu ayaklanma başarılı olacak ve böylece devletin kurucusu olacak. Çin'e tam kırk altı sefer düzenleyecek ve başkenti Ötüken olan yeni bir devlet kuracak. Burada çok önemli bir devlet adamı var. Vezir Tonyukuk asıl devletin politikasını aslında belirleyen bu kişidir ve Vezir Tonyukuk yaptığı politikalarla devleti üst seviyeye getirmiştir. En parlak dönem Kapgan Kağan dönemidir. Karluk, Basmin ve Uygur Türkleri tarafından yedi yüz kırk iki yılında yıkılıyor. İkinci Köktürk Devleti ile ilgili bilmemiz gereken en önemli hususlardan biri Orhun kitabeleri veya Orhun abideleri dediğimiz Türklerin ilk yazılı kaynaklarıdır biliyorsunuz. Tarihte Türklere ait ilk yazılı kaynaklardır. Bu Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına üç tane sütun şeklinde yapılmıştır. Bunun yazarı Yoluğtigin, ilk okuyan kişi de Wilhelm Thomsen'dır. Evet, ikinci Köktürk Devleti bu kadar. Kısa kısa işliyoruz biliyorsunuz. Soruyla pekiştirelim. Aşağıdaki olaylardan hangisi Türklerin bağımsızlıklarına düşkün olduklarını gösterir? İpek yoluna hakim olmak istemeleri, gök tanrı inancının olması, devleti doğu batı olarak yönetmeleri, Kürşat ayaklanmasının gerçekleşmesi, onlu sistemi kullanmaları. Evet, basit bir soru gördüğünüz gibi Kürşat'ın ayaklanması Çinlilere karşı yapılmıştı. Bağımsızlık mücadelesiydi. Bu yüzden Kürşat ayaklanması doğru cevap D seçeneği. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.